Selamun Aleyküm arkadaşlar. Hayırlı cumalar. Bugün Sarıyurt mezarlığına geldik. Buradan bir çekim yapıyorum. Şu manzarayı da bir alayım. Çok güzel bir manzara var. Evet, Sarıyurt Merkez Camisi. Umre fiyatlarını yazıyor burada. 5150 riyal. Evet. Hava bugün normal. Yoksa yanıyorduk yani. Çukur varmış. Evet, burada eski bir bina var. Eskiden hocanın evi falan olabilir. Şu bina yıkılmış. Mezarlıklar öyle.
Buradan, şuradan aşağı doğru Büyüklü'ye giden yol. Evet arkadaşlar. Burada da Kaan'ın. Bu kim? Bu da mı yeni bir mezar?
Bu da Kaan'ın amcası.
Yeni mi o?
Aha,
Kaç ay?
5 ay olmuştur ya.
Önce Kaan vefat etti, sonra Hasta mıydı?
Ha, sonra bu. Bu kanser hastası.
Ha. Aralarında fazla fark olmamış.
Bu da amcası.
Hı.
Bu babaannesi işte.
Hı hı.
Bu dedesi, bu da halası. Bunlar hep onlara ait.
Evet.
Bak şu Kaan'ın küçük kardeşi.
Hı hı.
Bu düşmüş ya. Bu da halası. Bu da onlara ait işte.